Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Geri döndüm arkadaşlar. Telif yemiştim. Video atamıyordum arkadaşlar. Efsane geri döndü. Şimdi için geri döndüm arkadaşlar. Adam gibi adamsınız. Ben yokken bile videolarımı işlemişsiniz. Like'larınızı patlatmışsınız. En kötü 8 like'ımız var arkadaşlar. Adamsınız ya. Biz bir aya kalmaz 1 milyon oluruz ha. Harika gidiyoruz be. İşte biz böyleyiz. Bir tane videom arkadaşlar 78 izlenmeye ulaşmış. Ne kadar seviyorsunuz bu seriyi ya. Süpersiniz be arkadaşlar. İlk videoma 5 like istemiştim. 12 ulaştı. İkinci videomda 6 like istedim. 11'e ulaştı. Bunda da 8 like isteyeceğim ama kesin atacaksınız zaten. Neyse arkadaşlar. Teliften sonraki ilk videom. Arkadaşlar şimdi futbolda atılmış en iyi 20 rövaşata golünü işleyeceğiz arkadaşlar. Çok özlemişim ben sizi. Video atmayı çok özledim arkadaşlar ya. Geri döndük arkadaşlar ama. Her gün 3 video geliyor, merak etmeyin. Her gün 3 video, merak etmeyin. Bu gol. Bu golü kim unutabilir ki? Gareth Bale atmıştı arkadaşlar. Harika bir goldü. Of of. Gareth Bale. Ah be, Gareth Bale neydi eskiden. Kendini yazık etti adam. Artık hep golf oynuyor. Futbolla alakası kalmadı. Neyse. Burada ne olacak? Oha, kaleciye bak lan. Kaleci rövaşata golü atıyor. Oo. Rövaşatam şekil. Önümden çekilin demiş. Evet, orta geldi. Cristiano Ronaldo. Zaten bu golü hatırlamayan futbolu bilmiyordur demek. Of ne goldü be. Of. Bu gol harika. Zidane'a bak be. Zidane bile acayip sevinmiş. Şaşırmış. Ve bu kim? Bakayım. Tanıyamadım ama çok güzel olmuş. Burada Cenk Tosun. Milli gururumuz Cenk Tosun atmış arkadaşlar. Arkadaşlar bütün videoların devam gelecek dediğim gibi hepsine 5 like ve şey üzerinde atmış arkadaşlar. En kötü 8 like'ımız var. Süpersiniz be. Bütün videolarımızı işliyorsunuz. Like'ınızı da atıyorsunuz. 15 abone olduk. Ha arkadaşlar bir de 10 abone oldum işte, çekilişin ne olduğunu söyleyecektim. Çekiliş var biliyorsunuz. Ve 20 ay 30 abone de çekiliş yapacağım. 50 abone de şimdi için 30'a indirdim. Arkadaşlar çekilmiş orijinal bir top. Eğer orijinal topu kazanmak istiyorsanız abone olup like atmayı yeterli. Eren Derdiyok. Az önceki gol de çok güzeldi arkadaşlar. Eren Derdiyok harika atmış burada. Arkadaşlar süpersiniz ya. 15 abone iş arkadaşlar. Şu anki hedefimiz 30 abone, sonra 50, sonra 100 olacak. Arkadaşlar 15 abone daha. Lütfen arkadaşlarınıza bizim kanalı kanıtın arkadaşlar. Bu da güzel bir gol ama biraz yakından. He arkadaşlar bir de ooo Lewandowski. Şu an favorim bu arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Benim bir tane arkadaşım var. Onun kanalı var arkadaşlar. Gamer Berkay diye. Bu da yakından Musa Sol güzel atmış. Gamer Berkay diye kanalı var arkadaşlar. 11 abonesi var arkadaşlar. Güzel videolar çıkıyor PlayStation'da. Oo, Zlatan İbrahimovic. Bu golü gördüm zaten. Bana göre gelmiş geçmiş en iyi rövaşata golü. Of of, Zlatan İbrahimovic. Adam 38 yaşında, bence hala iyi oynuyor. Evet arkadaşlar. Gamer Berkay diye YouTube kanalı var. Arkadaşımın kanalı. PlayStation videoları çekiyor arkadaşlar. PlayStation videoları var. Onun kanalına da bir videoda konuk oldum arkadaşlar. Onun kanalına da gidip abone olabilirsiniz. Güzel videoları var. Edinson Cavani. Of of of. Çok klas vurmuş arkadaşlar. Ve Ronaldinho. Gelmiş geçmiş en iyi çalım atan oyuncu bana göre yani arkadaşlar. İşte arkadaşlar, en beğendiğiniz rövaşata golünü yorumlara yazarsınız. Uf, takmış Ribery. Neydin be sen Ribery? Of. Cristiano Ronaldo. Bu kim? Güzel olmuş ha. Tanıyamadım ama. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer arkadaşlar devam gelmesini istiyorsanız bir şeyin, dediğim gibi arkadaşlar 8 like atın, zaten atacaksınız. Arkadaşlar, bir dahaki videomuzda biliyorsunuz uzaktan atılan en iyi goller. Sonra free kick, şimdi rövaşata yaptık. Bu sefer gelmiş geçmiş en iyi 20 karışık gol arkadaşlar. Rövaşata falan her şey içinde gelmiş geçmiş en iyi 20 golü işleyeceğiz arkadaşlar. 8 like hemen patlatırsınız zaten. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Dediğim gibi çekilişmiş, orijinal top çekilişi. Zaten 15 kişiyiz. 30 abone de yapacağım. 30 kişiden size çıkma ihtimali ben %90 yani, katılın bence. Para vermiyorsunuz, hiçbir şey vermiyorsunuz. Arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Adam gibi adamsınız ve bay bay.